Merhabalar sevgili Yasam Destek TV dinleyenleri. Bugünkü konumuz Yengeç Burcu anneleri. Yengeç Burcu anneleri nelerden hoşlanır, nasıl özelliklere sahiplerdir, çocuklarıyla arasındaki ilişkileri nelerdir? Kısaca bunları anlatmaya çalışacağım sizlere. Evet, Yengeç Burcu doğuştan annedir. Anne olmak için hani doğan insanlar vardır ya, işte Yengeç Burcu kadınları da genelde doğuştan anne oldukları için gerçekten o sözcük onlar için geçerli bir sözcüktür. Doğuştan anne olmak için doğarlar ve o şekilde ilerlerler. Çünkü zaten anaçlık duyguları da gerçekten çok fazladır. O anaçlık duygularıyla yapamayacakları, çocuklarına gösteremeyecekleri ilgi, sevgi yoktur. Çocukları da minik annelerdir. Yengeç burcu çocukları gerçekten hani annelerinin çocukları, özür dilerim, gerçekten minik anne olurlar. Çünkü evde sürekli aynı annelerini taklit ettikleri için bir noktadan sonra anneleri gibi davranmaya başlarlar. Ve onlar da mini minnacık anneler olup çıkarlar. Anaçlık onlar için gerçekten olmazsa olmazdır. Ama hep bir korkaktır. Yani gerçekten sürekli endişe, şaşkınlık, korkaklık. Hep böyle Yengeç burcu annelerinin yani her şey sanki bütün sıkıntılar onlar için var olmuş. Yani bir şekilde evet mutlu olurlar ama bu mutlulukların altında da mutlaka bir endişe yatar. Yani sorgulamalarını endişelenmek üzerinden yaparlar. Çocuklarıyla ilgili bütün korkularını onlara yansıtırlar, söylerler, fark ettirirler. Aslında çocukken birazcık böyle bir onlar için hani nasıl söyleyeyim, annelerinin bu durumları biraz travmatik olabiliyor. Çok ileri boyutta hani bunu taşıyan insanlar oluyor bazen yengeç burçları annelerinde. Gerçekten hani bu endişe olayı onlar için bazen önüne geçilmeyecek duruma gelebiliyor. Bu korkaklıkları yani bir noktadan sonra gerçekten artık evin çocuğu yengeç annesi olabilir diyebilirim. Belli bir yaştan sonra çocukları şöyle ergenlik döneminden itibaren evde çocuk olarak <laughs> yengeç burcu anneleri geçiniyor olabilir. Onun da altını çizeyim sevgili dinleyenler. Karamsarlıkları da vardır yengeç burcu annelerinin. Ne yapsalar asla doğru yaptıklarını düşünmezler. Zaten çok duygusaldırlar. Hani yaptıkları şeylerin doğru olup olmadığını bir türlü kestiremezler. Özellikle çocukları söz konusu olursa hani çocuklarıyla ilgili doğru kararlar mı verdi, ne oldu gibi hani Endişe, yine endişeye mahal verdiklerinden dolayı bir türlü hani sonuca ulaşamayabilirler. Ama sonuca ulaştıklarında da o sonucu hani değiştirmek istemezler. Verdikleri karardan geri dönmek istemezler. Çünkü zaten o noktaya çok zor gelmişlerdir. Ondan sonraki atacakları adım onlara artık külfet olarak gelir. Ve evde birçok işi, birçok yapılması gereken şey, birçok alınması gereken kararı eşlerine bırakmaktan taraftar olurlar yengeç burcu anneleri. Çünkü böyle o ağır yükleri taşımak istemezler, yüklenmek istemezler. O yüzden hani eşlerine durumu bırakırlar. Sonra da bir noktadan sonra da bundan da şikayetçi olabilirler. Çünkü bu sefer de yine alınganlıkları tutar, beni hiç kale almıyor bunlar diye konuşmalara başlar. Evde hani özellikle çocuklarıyla ilgili bu konuda çok duygu çatışmalarına girebilir yengeç burcu anneleri. Çünkü çocuklarının alacakları kararlarda da her zaman olmak isterler. Varlıklarını hissettirmek isterler. Çok güzel bir huyları vardır, şefkat. Yengeç burcu anneleri gerçekten çok şefkatlidirler. İnanılmaz derecede sevgi doludurlar. Çocukla çocuk olmak gerçekten onlar için kaçınılmazdır. Onlara çok büyük sabır gösterirler. Oynarlar, severler, onları dinlerler. Onların nasıl mutlu olacağını çok iyi keşfederler. Keşfettikten sonra da onlara her zaman o şekilde davranırlar. Sinirlilik hallerini zaten çok az görürsünüz. Özellikle çocuklara karşı hani çok böyle çok çok nadirdir çocuklarına karşı sinirlendikleri. Sinirlenseler de zaten arkasından akabinden çok üzülürler. Bu üzüntülerinden dolayı da kendilerini gene çok yıpratırlar. Bu yıpranmayı çocuklar sezer. Bir noktadan sonra çocuklar bunu çok iyi kullanmaya çalışır. Ve kendisini evet kullandıran annelerdendir yengeç anneleri de. Çocuklarını geleneksel yöntemlerle büyütmeyi sever aslında. Büyüklerinin lafını dinleyip birçok şeyi evet böyle olmuş deyip kabullenebilir. Ama modern yöntemlerde de yöntemleri de çok açıktır. Modern yöntemlerin de olmasından yanadırlar ama bu geleneksel yönleri çok daha fazla ağır basar. Ancak ve ancak modernliği çocukları da isterse geçer. Çünkü onları kıramayacağından dolayı çocukları nasıl davranmak istiyorsa onu annelerine söylediğinden itibaren yani bir şekilde onların söylediklerine gelir gene konu. Yalnız o kadar alttan alan ve hani sevgi dolu ki alttan alan bir kadın ki evde, dolayısıyla aslında sonunda hep onun dedikleri olur. Çünkü kimse onu kırmak, üzmek istemez. O da bu duygu, yani bu yönünü sonradan keşfeder. Anne olduktan sonra keşfeder yengeç kadını. Yengeç annesi olduktan sonra fark eder ki insanlara hani böyle sevgi dolu yaklaşırsam, işte yufka yürekli yaklaşırsam, biraz da tabiri caizse kendimi acındırırsam çocuklarım benden kopamaz diye fark eder bunu. Gerçekten de öyle olur. Yengeç burcu annelerinin çocukları kolay kolay annelerinden uzaklaşmaz. Anneci tırnak içerisinde cümle aslında yengeç burcu annelerinin çocuklarına söyleniyor olabilir. Çünkü onları küçüklüğünden itibaren, bebekliğinden itibaren o kadar sarıp sarmalar, o kadar korur, o kadar her şeyi önüne getirir, o kadar sevgi ve anlayış içerisindedir ki yani çocukların ödü kopar onu korkut, yani üzmekten. Dolayısıyla hep böyle anneyle oturan çocuklar, yani çocuklarıyla oturan anneler daha doğrusu yengeç burcu kadınları olabilir. Çünkü çocukları onları bırakıp gidemezler, başka şehire gidemezler, başka ülkeye gidemezler anne istemezse. Çünkü onu üzeceğinden, kıracağından çok korkar çocukları. O yüzden de uzaklaşmazlar. Hep bir fikir alışverişi içerisindedirler. Bir noktadan sonra zaten çocuk yerine, yani kendi yerine annesi geçer. O çocuk olur, o anneye ya da baba olur. Onun himayesi altındadır ama yengeç burcu kadınının da duygularına her zaman için çok değer verirler. Yani mantık çerçevesinde çocuğun dediği olur aslında, duygu çerçevesi içerisinde de yengeç burcu kadınının annesinin olur. Şöyle söyleyeyim, gerçekten ideal bir annedir. Şu endişeyi çok abartmazlarsa gerçekten ideal bir annedir. Çünkü o endişeyi abarttıkları noktada çocukları da böyle bir sinir basıyor. Onları da çok üzüyor. Çünkü sürekli arayan bir anne. İşte geç kaldın, niye geç kaldın, nerede kaldın, ne oldu? İşte ya da işte arkadaşlarıyla arası bozuk, işte canı sıkkın, ne oldu? Kim bir şey mi yaptılar sana, bir şey mi dediler sana? Şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Sürekli böyle bir sorularla onları boğar. O yüzden çocuklar bu endişeli annelerini aslında endişe kısmını çıkarırlarsa muhteşem bir ideal anne olurlar. Hisleri çok kuvvetlidir yengeç annelerinin. Yani bu hislerle birlikte gerçekten çocuklarının lep demeden leblebiyi anlayan anneleri vardır. O yüzden çok korkarlar çocuklar bu anlamda. Onlardan, yengeç annelerinden bir şey saklanmaz. Yengeç anneleri her şeyi fark ederler ama yüzlerine durmazlar. Çünkü yüz göz olmayı çok sevmezler yengeç anneleri. Ama her şeyi fark ettiklerini de bir şekilde çocuklarına da fark ettirirler. Çocuklarını Ezmek istemezler o duygunun altında ya da utandırmak istemezler ama çocuklar annelerinin öğrendiklerini fark ettikten sonra değişirler. Çünkü gene altında tek yatan sebep annelerini kırmak istemeyişleridir. Çünkü yengeç burcu kadını kırıldığı zaman gerçekten çok içinde yaşıyor. Hele anne olduktan sonra bu duygunun üstüne duygu koyduğu için çok fazla yıpranıyor, çok fazla üzülüyor, çok fazla içine atıyor. Çocuklar da bunu fark ettiğinden dolayı annelerini hani bu pozisyona getirmek istemezler. Aslında her iki taraf da çok şanslıdır. Yengeç burcu anneleri de çocuklarından şanslıdır. Çocuklar da yengeç burcu anneleri oldukları için çok şanslıdır. Bir kere evin içerisinde kesinlikle yüksek sesle konuşan bir anneleri yoktur. Her zaman sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde onları büyütür. Sonsuz kredileri vardır çocuklarının. Her zaman için onların dedikleri olur. Daha ne olsun diyorum. Gerçekten hani <laughs> bir yengeç burcu annem olsun isterdim diyebilirim yani. Umarım gerçekten biz annelerin hepsi öyleyiz ama ben annelere toz kondurmuyorum. Hemen arkasından savunmaya geçeceğim gene. Yani bütün annelerimiz, bütün anneler, bütün kadınlar anne olduktan sonra çok değişik ruh hallerine bürünürler. Çok sevgi dolu olurlar. Herkese karşı olmasalar da çocuklarına karşı mutlaka sevgileri vardır. Onlar hele Türk anneleri yani saçını süpürge eder. Her şekilde bütün zorlukların da üstesinden gelirler evvel Allah çocukları için. O yüzden bütün annelerimiz muhteşemdir, tatlıdır. Ama yengeç anneleri de hani gerçekten de <laughs> çok cici annelerdir. Evet sevgili dinleyenler, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeninizi göstermenizi rica ederim. Aboneliğinizi rica ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın efendim.